Sonsuzluğu bir nefeste içine sığdırmaktır. Cümle cihanı bir pula satmak, hiçe saymaktır. Acıyı zehir olsa da bal şerbeti misali zevkle içmektir. Ölümü hiçe saymak, ölümü de öldürmektir aşk. Bela yağmurlarında bedensiz ıslanmaktır. İnsanların dayattığı zorba kadere meydan okumaktır. Ayakların yerden kesilmesi, kanatlanıp sonsuza uçmaktır. Benlik canavarının bir vuruşta boynunu koparmaktır aşk. Yaralı bir kalbi sevgi ve şefkatle sarıp sarmalamaktır. Yücelere yükselmek için nefsin ağırlıklarını bir bir atmaktır. Sevgi şelalesinde yıkanıp tüm kirlerden arınmaktır. Gönül seccadesinde hakikat namazları kılmaktır aşk. Gül ranayı güllerin efendisinin elinden koklamaktır. Rahman'ın kokusunu ta Yemen illerinden almaktır. Nefsi zincirleyip ruhu özgür bırakmaktır. Sevgiyle gönülleri fethetmek, gönül yapmaktır aşk. Tevhid hançeriyle can verirken cemali yari seyretmektir. Can korkusunu, ölüm dehşetini yenmektir. Şehitler arasına bir gül bahçesine girer gibi girmektir. Canını canana seve seve kurban etmektir. Bir can verip yolunda bin can almanın adıdır aşk. Bir can verip yolunda bin can almanın adıdır aşk.